otuz Ağustos Zafer Bayramı'nın yüz birinci yıl dönümü Adana'da İstasyon Meydanı'nda büyük bir coşkuyla kutlanıyor.
otuz Ağustos Zafer Bayramı'nın yüz birinci yıl dönümü yurdun dört bir yanında düzenlenen etkinliklerle coşkuyla kutlandı. Adana'da Merkez Seyhan ilçesi Uğur Mumcu Meydanı'nda düzenlenen tören Koza T V ekranlarından canlı olarak verildi. Tören sonrasında Adana Emniyet Müdürü Doğan İnci, Adana Büyükşehir Belediye Başkanı Zeydan Karalar ve C H P Adana Milletvekili Müzeyyen Şevkin Koza T V mikrofonlarına konuştu. otuz Ağustos Zafer Bayramı'nın önemine ilişkin bir açıklama yapan Adana Emniyet Müdürü Doğan İnci, Türk milletinin tarih boyunca hiçbir zaman esir kalmadığını söyledi.
otuz Ağustos Zafer Bayramı'nı milletimizin kutluyoruz. Bir esaretten Türk milletinin kurtuluşunu yaşadık. Başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarının bu coğrafyada verdiği mücadeleyle birlikte esaretten kurtulduk. Türk milletini inşallah bir daha böyle bir esaretle karşılaşmaz. Zaten tarihte de Türk milleti hiçbir zaman esir kalmamıştır. Bunun da bir mücadelesini verdik, kahramanlık örneğini verdik. Tüm gazilerimize şifalar diliyoruz. E, vefat eden e, şehitlerimize de Allah'tan rahmet diliyoruz. Milletimizin zafer günü kutlu olsun. E, Ağustos ayı zaferler haftasıdır biliyorsunuz. Malazgirt'te Alparslan'ın, e, Anadolu'da Gazi Mustafa Kemal'in kahramanlıkları bu milletin ışığı olacaktır.
otuz Ağustos'un zafer ve gurur günü olduğunu belirten Adana Büyükşehir Belediye Başkanı Zeydan Karalar, Türk halkının böylesine önemli günlerde çok ciddi ilgi gösterdiğini kaydetti.
otuz Ağustos Zafer Günü, gurur günü. Görüyorsunuz halkımız da çok ciddi ilgi gösteriyor. otuz Ağustos Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunu. Ee, Malazgirt Zaferi'yle baş, başlayan bir yurtlaşma, bir yurt edinme zaferinden sonra bin yıl bu topraklarda seve seve yaşayan bir toplumun e, kaderinin değiştiği gün. Yani yedi düvelin yenildiği gün, yedi düvelin yendiğimiz gün. Ne mutlu Mustafa Kemal Atatürk gibi Allah'ın lütfu e, gibi bir, bir, bir liderimiz olduğuna. Ne mutlu bize.
C H P Adana Milletvekili Müzeyyen Şevkin de otuz Ağustos'un Türk milleti açısından son derece önemli olduğunu söyledi.
Bugün yirmi altı Ağustos'ta başlamış olan yüz bir yıl önce Zafer Yürüyüşü'nün dokuz Eylül'de Yunan'ın denize dökülmesiyle taçlanan ve Türkiye Cumhuriyeti'nin doğuşunun yıl dönümüdür, yüz birinci yıl dönümüdür.
yedi milimetrelik Rheinmetall hava savunma